Tayyip Erdoğan yıkılacak.
Birinci Ergenekon davasının 169. duruşmasında konuşan İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, mahkeme heyetine yeni bir delil sundu. Perinçek, Tayyip Erdoğan'ın yeni telefon görüşmesini dinletti. Her iki tarafında birbirine sen diye hitap ettiği bir dakikalık konuşmada Erdoğan karşısındaki kişiye "Üçe kapatın" talimatı veriyor.
Bu soruya Tayyip Erdoğan cevap versin.
Fatih Bey seninle irtibat kuracak veya aradım bilmiyorum.
Aradı aradı abi.
Hı.
Görüşecek, evet. Şey de aradı. Zapsu da aradı biraz evvel.
Ha. Ne yaptınız?
Bir şey söylemediler ama fiyat olarak şey olarak sizle görüşmüşler.
Ha.
Bana bir şey söylemediler. Geçen akşam sana söylediğim şekilde ben onlara da söylemiştim zaten.
Yani ama onlar işte yani nasıl?
4-3.30'a doğru. 4-3.30'a doğru düşün demiştim.
İşte onlar en son 3 vermişler.
Ne yapalım? Kapatalım mı?
Yani onların yaptığı şeyi de bence kapatalım. Yani şey olarak da onlar da bir şey yapmışlar değerlendirme. Yani şu anda o isabetlidir diyorlar. Yalnız şey olarak diğer işlemler noktasındaki konuda şey yapılırsa.
He.
Bu görüşmenin kamu yararı içerdiğini ve bu nedenle yayınlanması gerektiğini söyleyen İşçi Partisi lideri, başka bir devletin görevlisine başbakanlık koltuğu verirseniz orada en sonunda bir pazarlamacının oturduğunu görürsünüz dedi.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Doğu Perinçek telefon görüşmesinde Erdoğan, Cüneyt Zapsu, Fatih Bey ve sen diye hitap edilen kişilerin adının geçtiğine de dikkat çekti. Erdoğan'ın örtülü ifadeler kullandığının altını çizen Perinçek, Erdoğan satışa karar veren konumundadır. Yasa dışı bir iş yürütülmektedir saptaması yaptı.
Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar.
Üçe kapat dediğiniz satış neyin satışıdır? Size sen diye hitap eden X adlı şahıs kimdir? Fatih Bey kimdir? Bu şahıslarla çevirdiğiniz iş hangi hukuka dayanmaktadır? Karar ve talimat veren etkin ortak konumunda bulunduğunuz bu ortaklığın ticaret sicilinde kaydı var mıdır? Bu işten Tayyip Erdoğan'ın payına düşen kazancın miktarı nedir? Bu işten elde ettiğiniz kazancı mal beyanında gösterdiniz mi?
Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar.
Kazancınızın vergisini ödediniz mi? Niçin gizli kapaklı konuşmaktasın ey Tayyip Erdoğan? Diğer işlemler noktasındaki konuda yapılması gereken muamele nedir? Burada söz konusu olan devlet işlemi midir ve nasıl yapılmıştır?
Perinçek, Ergenekon tertibiyle telefonlarının dinlendiğini, 6000 görüşmesinin iddianamede yer aldığını hatırlattı ve ardından ekledi. 6000 telefon görüşmemden bir tane suç içeren görüşme bulabildiniz mi? Ben 6000 telefon görüşmemin tamamını kabul ediyorum. Tayyip Erdoğan gibi yapmıyorum. Perinçek, Amerika'nın Erdoğan'a bu ve benzeri görüşmelerden yola çıkarak şantaj yaptığını da sözlerine ekledi. Perinçek'e göre şantaj konuları arasında Kıbrıs, Kuzey Irak ve Kürt sorunu gibi Türkiye'nin ana gündem maddeleri yer alıyor. Doğu Perinçek bir de uyarıda bulundu. Türkiye'nin bir yol ayrımına girdiğine işaret eden İşçi Partisi lideri bu makus talih değiştirilebilir mi diye sordu.
Bu makus talih değiştirilebilir mi? Türkiye'nin önündeki soru bu ve tam bu sırada İşçi Partisi yöneticileri hapislere tıkılıyor. Cumhuriyet yıkıcılarına, bölücülere siyaset yapmak serbest. Ancak biz demir parmaklıklar ardında siyaset yapmak zorunda bırakılıyoruz.
Perinçek, suçu örtbas eden, kanıtları gizlemeye yardımcı olan ve suçun üzerine gidenleri hapse atan mahkemenin suça ortaklık ettiğini vurguladı.
Erdoğan'ın 1 milyar doları vardır diyen Ergenekon davasından zanlı olarak içeride.
İşçi Partisi lideri görüşmenin mahkemeyle ilgisini de açıkladı.
Bizim tek suçumuz Türkiye'deki mafya tarikat gladyo rejimine karşı mücadele etmektir. Bizleri hapislere atanların, Tayyip Erdoğan'ların suçlarına ortak oldukları apaçık ortadadır. Buna rağmen bizim tutukluluğumuza devam kararı vermeleri yargıçlar hakkında kuvvetli suç şüphesi doğurmaktadır.
Tayyip Erdoğan yıkılacak.